Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dünkü videomuzda Koçer analizi yapmış ve dikkatli olmamız gerektiğini söylemiştim ve bugün yüzde gibi düşüş oldu. Teknik olarak hala yönü yukarı görünüyor. 70 seviyesini test edebilir. 70'te kırabilir zaman içinde. Lakin bu sene için sert bir yükseliş yapacağını düşünmüyorum. Bu Koçer ile ilgili son videom arkadaşlar, aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Sıra geldi Ak Enerji yatırımcıların merakla beklediği ana. Arkadaşlar keyifler nasıl? Hisseniz tavan serisi yapıyor. Tavanı erken kapattığı için gün boyu canı sıkılıyor mu? Yani ekranda rakamlar hareket etmediği için. Devamı gür olsun inşallah. Arkadaşlar hisse bugün de tavan kapattı. Lakin yakında bir düzeltme bekliyorum. Yani %20-30 gibi bir düşüş olabilir. Bu tahminimde yanılabilirim. Lakin yakında bir düzeltme bekliyorum. Düzeltme yapması demek hissedeki yükselişin sona ereceği anlamına gelmiyor arkadaşlar. Düzeltmenin ardından yükseliş trendine devam edecektir. Ta ki yükselişini tamamlayana kadar arkadaşlar. Arkadaşlar biz küçük yatırımcılar hisseyi nerede alıp nerede satacağımızı pek bilmiyoruz. Hisseyi tepe fiyattan alıp terste kalıyoruz veya dinlenmeye çekilmiş hisseyi aldığımız için hissemiz yükselmiyor veya yükselecek hisseyi alıyoruz ve onu erken satıyoruz. Yani bir iki tavan yaptı diye satıyoruz ve o hisse yükselişine devam ediyor. Ve biz ardından yükselişini izliyoruz. Aslında biz hisseyi tanımadığımız için böyle şeyler başımıza geliyor. Her tavanın peşinden gidiyoruz. Bir bakıyorsun ertesi gün taban yapmış. Yatay seyreden hisselerde bazen tavan hareketi yapıp küçük yatırımcı içeriye çekiyorlar. Her tavan giden hissenin peşinden koşmamak lazım arkadaşlar. Tavandaki hisselerin bir kısmı yıl içinde yükselecek hisseler, bir kısmı yükselişini tamamlamak üzere olan hisseler, bir kısmı ise yatay seyreden hisseler olabilir arkadaşlar. Neyse belirttiğim gibi Ak Enerji düzeltme yapabilir. Lakin bu yükselişin sona erdiği anlamına gelmez. Bugün Katılım Evim hissenin tavan yaptığını gördüm ve hisseyi inceledim. Hissede %300-400 gibi yükselme potansiyeli var. Bugün tavan yapmış lakin yarın tavana doğru götürüp hisseyi düşürebilirler. Konuşan tecrübelerimdir. Yeni alımlar birkaç gün sonra düşüşünü tamamladıktan sonra yapılabilir. Ve grafikte gördüğünüz üzere hissenin yönü yukarı arkadaşlar.
Diğer hissemiz Goltaş Çimento. Teknik olarak iki tavanda yapma potansiyeli var. Hacimsiz tavan yaparsa fazla da olabilir. Ve hissenin yakında düzeltme girme ihtimali görünüyor. Peki düzeltme yapması durumunda ardından sert yükselişine devam eder mi? Bu yıl için pek ihtimal vermiyorum. Yükselişini tamamlamak üzere olduğunu düşünüyorum. Diğer hissemiz Derimod. Son bir yılda hisse 8 liradan 46 liraya kadar yükselerek %500 prim yapmış arkadaşlar. Grafikte gördüğünüz üzere hissenin yönü hala yukarı. Yine %400-500 gibi prim yapabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımı yeni açtım. Abone olur, beğeni veya yorum yaparsanız büyümesine destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim.